Yıl 2023. Bilim insanları yapay zeka konusunda ciddi çalışmalar başlattı. İnsanlığın hayatını kolaylaştırabilmek için yapay zeka teknolojisi gün geçtikçe hızlı, emin adımlarla büyümeye devam ediyor. Bir yapay zeka bir insanın hayatını her türlü şekilde kolaylaştıracak. Sizin işlerinize bakacak. Bir içerik üreticiyseniz sizin için içerik üretecek. Hatta yüzünüzü bile göstermeden sizin yerinize bir video hazırlayıp bunu YouTube'a yükleyecek. Bilim insanlarının üzerinde çalışmış olduğu bu yapay zeka teknolojisi ne kadar iyi yanları olsa da kötü insanların eline geçti mi tehlikeler daha da büyümeye başlayacak.
Sizlere harika bir yapay zeka projesinden bahsetmek istiyorum. Bu projemizi Satoshi Nakamoto başta olmak üzere Elon Musk, Jack Dorsey, Warren Buffett ve Kennedy destekliyor değerli arkadaşlar. İnanmayacaksınız ama bu saydıklarımın hepsinin bir Doge köpeği var ve bunlarla alakalı bir paylaşımı var. Gizliden bu projeyi destekliyor. Projemizin ismi ise Shiba Inu Haldır Şaldır Dogefather Bitcoin yapay zeka projesi değerli arkadaşlar. Bu projemiz ICO satışlarında 29 Şubat 2036 yılında ise ön satışlar başlayacak. Biz bu projeden 300x bekliyoruz. Yorumlar ve açıklamalar kısmında sizlere linkleri paylaştık. Oradan girip alım yapmak istiyorsanız hemen bu fırsatı kaçırmayın. Çünkü çok büyük ünlü isimler bizlerle alakalı tweetler attı. Evet. Yapay zeka projeleriyle alakalı olayı size çok uzun uzun anlatmak yerine böyle kısa mizahi açıdan anlatmak daha iyi olacağını düşündüm kendi açımdan. Yani böyle çok kısa bir şekilde aslında ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Yapay zeka projeleriyle alakalı çok soru geliyor arkadaşlar bana. İşte şu proje var, bu proje var, o proje var, şu proje. İsimlere <laughs> bakıyorum. <laughs> Başına sonuna yine Doge eklemişler, bir şey demişler. Dikkat ettiyseniz kripto paraların şeyinden çıkıyor. Yani ana konusundan çıkıldı artık. Böyle saçma sapan bir yere doğru gidilmeye başladı. Ama şundan da adamın Volkan olduğuna emin olduğum kadar eminim. Çoğu kripto para borsasına bakın, böyle bütün projeleri listelen işte adı sananı her cinsi böyle 10 bin dolar 20 bin dolar alan borsalara. Bunlar büyük ihtimalle paravan şirketler üzerinden kendi projelerini çıkartıp bunları insanların üzerine yıkıyorlar arkadaşlar. Ben artık olayın bu tarafına doğru gitmeye başladım. Çünkü saçmaladı. Her sene yeni bir furya ortaya çıkıyor. Bu furyada ekmeğini genellikle borsalar yiyor, dolandırıcılar yiyor. İnsanlar da bir umut bağlıyor. Umut sattırtmayın kendinize. Boşuna çok zengin olma hayallerine girmeyin. Çoğu yapay zeka projesinin böyle arka planına baktığınızda, konuların birazcık teknik kısmına baktığınız zaman, bakın teknik analiz anlamında grafikten bahsetmiyorum. Yani bir yapay zekanın teknik olayına baktığınızda bu konularla alakalı aslında videolar izleyin bol bol. Bir yapay zeka teknolojisinin amaçlarını, hedeflerini bunlarla alakalı izleyin. Bakın Yapay zeka kripto paralarla alakalı değil. Sadece yapay zeka teknolojisiyle alakalı. Zaten ilerleyen zamanlarda bu videoları sıklaştırdıkça aslında kripto paralara bunun entegre edilmesi çok saçma, anlayacaksınız. Ve piyasaya çıkan projelerin aslında hiçbir boka yaramadığını anlayacaksınız. Çünkü amaçları o değil. Yani yapay zeka ile alakalı değil. Bir yapay zeka şirketi gerçekten bu konuyu ele aldığında zaten ondan çok deli gibi para kazanacağının farkında arkadaşlar. Yani bununla alakalı bir işte kripto para çıkarayım, kripto para şey gibi olayları yürüteyim derdinde olmuyorlar. Başına sonuna Doge, Shiba, Elon, Milon, yapay zekası gibi isimler koyup piyasaya çıkanlardan da mümkün oldukça uzak durmaya çalışın. Bu konuyla alakalı anlatabileceklerim bunlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.